Canım
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA çekiyoruz. Ve devam edelim. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. İlk defa sesli video yapıyorum. Evet. Benim şeyim böyle. Kuzeniminki de böyle. İkimizinki de eşit arkadaşlar.
Gen eşit, kimya eşit.
Ve TT oynuyor.
Gelmesi biraz zaman alıyor.
Çok çok zaman.
Ben bir forma.
Gir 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 gir.
Irkçılığa hayır. Irkçılığa hep birlikte. Hep birlikte. Öyle bir şey.
Hadi. Ben sana attım ya.
Ya hayır, hayır. Kabul ettim. Evet, oldu.
Buraya kesiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar başladık.
Benim görünenler tekrar görmeleri için oraya tekrar göstereyim. Gen de eşit, kimyalar da eşit. Oyuncular pek eşit değil ama olsun. Şimdi geç eşit yani.
Hayır. Uf, internete bak. Öyle bir kasıyor ki. Nereye götürüyorsun?
İnternet bende şey oluyor, şimdi oluyor. Oyuncu şut çekiyor. Ne?
Hayır.
Ne oldu lan? <laughs> Hayır. Oyuncu yaptı.
Cihaz farkı var.
Cihaz farkı ne alakası? Benimki de ben yanımda
Seninki kasmıyor.
Benimki. Agalar, agalar, agalar.
Koş.
Gol attırma. Attırmam dedim, attırmam arkadaşlar. Lan hayır. Arkadaş bu nedir ya? Hayır. Ne oldu şu an?
Pas vermiyor.
Benimki de pas vermedi az önce. Sen aldın topu. Ben pas versene. Pas ver artık. Adam nereye pas verdi?
Oha. İnternet çok kasıyor.
Çektim direkt ya.
Nereye atıyor?
Oğlum yapacağım hiçbir yok ki. Pas ver pas. Araya basıyorum vermiyor adam. Yani bir şey.
Nasıl gol yapıyor?
Topla.
Nasıl?
Arkadaşlar golüm güzel mi?
Arkadaşlar benim golüm, benim kalecinin golü. Adamın bir 10 kalecisi daha az. Ben biz bir maçta yapmıştık. O maçı kayıp etmiyoruz. Biz onu yapmıştık. O zaman yememiştik. Aslında yapmıştım.
Evet.
Onda attım. 1-0 oldu. Sonrasını
Hayır.
sonrasını yapıyoruz. Zaten böyle kaydı almak için
Hadi gir. Hayır.
Kart biliyorsunuz. Arkadaşlar bunu beleş veriyorlar. Efsaneler yok. Neydi?
Gizemli dans.
Gizemli dostlarını alabiliyorsunuz ama şu an vermiyor. Rezali veriyor arkadaşlar şu an. Ben de stoper 110 stoper var. Biri 116, biri de 114 olduğu için yani alacağım ama kadroya koymayacağım.
Üf. Pazar. Hoca.
Ne hocam ya? Ne hocam ya? Ne oldu? Ben dedim faul ne oldu?
Devre arası.
Ne alaka?
Tekrardan başlıyoruz.
Hocam ben ne yapayım? İki kişi karşıma çıkmışlar.
Ne oluyor?
Kale, hayır. Hayır.
Üf, stopere bak.
Lan Van Dijk yerde geziyor.
Gitmiyor.
Ne oluyor? Van Dijk'ın orada. Aa, ne oluyor? Düzgün pas ver artık. Hayır. Ver. Kim ya? Abi nasıl ya?
Uy.
Pas ver. Nasıl? Yemez ama.
<laughs>
Dedim bunu da yeseydi var ya.
Baraj zıpladı lan. Gol! Gol! Arkadaşlar hasta olduğum için ses çıkmıyor. <laughs>
Geç geç artık. Niye olmuyor?
Geç.
Sen de geçersin, ben geçerim, geç bakma. İki kişi de var mı? Gene iki kişi de var. Yeter artık yeter.
Koş.
Yapacağımız.
Ronaldinho çok hızlı koşuyor lan.
Mbappe yok ya. Arkadaşlar bende Messi var da Mbappe çok
Gol!
Salla hocam, salla.
Gol attı.
Sen niye söylüyorsun? Arkadaşlar. Paralar güzel. Birincisini arkadaşlar.
Çok şeyle geçiyor.
Çok yavaş geçiyor arkadaşlar. Ben de geçebilirim.
Hocam ama offside çok mu?
Offside.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyor?
Normal şeye basınca da oluyor. Normal şeye basınca. Hayır, sıfır bir kere attım yeter. Bir tanesi yeter. Asist de yapmadım. Ne oldu lan öyle?
O gol olsaydı.
Olsaydı var ya. Ben direkt çıkardım oyundan ya. O nasıl gol? Of. Of. Önüm boştu ya. Koş ya. Kasma. Ne olur. Ne olur kasma. Ne olur. Arkadaşlar.
Çok çekişmeli geçiyor.
Bitti. Abi benim orada önüm bomboştu.
2-2.
Arkadaşlar bu arada istiyorsanız kutu açılımı gelebilir. Ben şu an 46'dayım.
İkinci bölümü de gelebilir maç.
Arkadaşlar ben şu an yıldız üretim de 46'dayım. Diğer türlü yeniden tekrar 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 isterseniz tekrar hayvan gibi kasarım. Tekrar açarız. Hepsini birlikte açarım. Ben açarım bu sefer kaydını.
Bundan sonra kazanan ne yapsın acaba?
Sen gizemli transferleri göstersen onları göster. Bunlar da az.
Evet.
Tam dezalı veriyor.
Arkadaşlar FIFA oynuyorsanız gizemli transferlerden
Mutlaka girin arkadaşlar. Mutlaka.
bunu alabilir, Desailly alabilirsin.
Hatta gösterelim.
Ben bunu almamıştım arkadaşlar. Hem kutu açılmaz. Ne çıkıyor arkadaşlar? İzlandalı. Santrafor.
Mucize.
Haaland. Haaland. Çok da sevinmeye gerek yok.
Çünkü 108'i kaldı içeride.
Desailly var arkadaşlar. Arkadaşlar 4 tane aldık biz. 115 gen, 114 genlik veriyor.
114 yani gördüm şimdi.
Şimdi 115 genlik veriyor.
İçinde Haaland yok. İçinde neler vardı? Messi vardı.
Musiala var, Bellingham var, Mbappe var, Lewandowski var, Haaland var, De Bruyne var, Osimhen var.
Grealish yok lan.
Yani garanti size arkadaşlar 115'lik bu oyunculardan veriyor. Yani o Tots muydu lan bu?
Ne?
Tots muydu bunlar?
Bakayım.
Bunlar.
Tots. Evet, Tots.
Garanti bir tane tostluk 115'lik adam veriyor arkadaşlar. Diğerlerini çıkartamasanız da garanti. Ama 4 kere alacaksınız.
Arkadaşlar Kupa Titan'ına da girin. Her gün bedava şey veriyor.
Arkadaşlar şey
Sen şunu açsana.
Retro yıldızlarına
Ödüllere girsene. Bunları açsana lan.
Sen göster arkadaşlar. Aç hepsini.
Arkadaşlar retro yıldızlardan
Ben şey girdim.
ödüllere girip bunları yapabiliyorsunuz.
Ben şu an 3. yok kaçıncıdayım? 4.'deyim arkadaşlar. Ben hayvan gibi kasıyorum.
Aç bakayım. Aç.
Bak bunu 20 verdim. 200 geliştirici ver arkadaşlar. Beceri geliştiricisi. 20 tane.
Arkadaşlar video kısa olduğu için uzatmaya çalışıyoruz.
Hem de arkadaşlar öğretmiş oluyoruz yeni başlayanlar için. Ama maalesef hepsini açamıyorum arkadaşlar. Etkinlik kilidi yok. Aha arkadaşlar bana bir şey çıkacak şu an. Hadi. Robertone çıktı.
PES oynayanlar bana söylesin, bir dahaki şeyde video çekeriz.
Arkadaşlar ben PES oynamıyorum ama. O yüzden PES
Kuzenim PES oynayamadığı için.
3 arkadaşlar burada 3 milyon da verebilir. 3 1 milyonla 300 bin arası. Bana ne çıkacak? 200 bin. 575.
575.
Böyle bir şey.
Alamıyorsun, hayır.
Bu 20 istiyor, bu da 100 istiyor.
20 tane daha lazım.
7 tane daha lazım arkadaşlar. Bir kasıp geleyim, bir tane reklam izliyoruz. Reklam izleyince veriyordu arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anlık durduruyorum. Arkadaşlar buradan bunları yapabiliyorsunuz. Ben şu an yapacağım. Bir kolay var, bir orta var, bir de zor var arkadaşlar.
Bir tane şey var arkadaşlar. Ters üçgen diye bir şey. O çok zor arkadaşlar. Ben hiç yapamadım. Yapanlarınız var mı? Ben hiç yapamıyorum ya.
Ben de yapamıyorum.
Çok zor.
Bir iki kere yapmıştım.
Ben hiç yapamadım. Çünkü bir zaman sonra hiç denemedim yani.
İyi, şurada giremedim. Bir göstereyim.
Benimkinde şu an olmayabilir. Evet yok. Kutulu baraj var. Kutulu var. Hedef yok. Var.
Direğe gitti ya. Hayır.
Direkt yandan atsana. Direkt hepsini de. Oh. Nasıl barajdan?
Barajda 11 kişi var neredeyse.
Adamlar direkt bütün şeyi koymuş.
Arkadaşlar ben şey açıyorum.
Çok kolay.
Ben o şeyi var ya. Ben ödüller kısmından onu bitiriyorum şu an arkadaşlar.
Evet.
Ödüllerden.
Ben de yapacağım.
Ben dördüncüyü de bitiriyorum arkadaşlar. Ben çok kasıyorum. Çok değil ya. 500 mücevher veriyor 100 taneye. Yani hem mücevher olsun hem de karakter olsun.
Göstereyim arkadaşlar.
Şimdi 100 artı 112 yeni aç.
Ben açayım.
Ben bir şey çıkmayacak da.
Aa, ne çıkacak?
Tek sıkıntısı satılamaz ya. O satılamıyor ya.
Ne çıkıyor arkadaşlar? Uruguaylı.
Uruguay.
Stoper.
Bir şey çıkmaz ya.
Barcelona'da oynuyor. Araujo.
112'lik çıktı. Güzel de 112'lik yani. 200 milyon ama satılamıyor.
Oh.
Göster onu. Yok.
Arkadaşlar buradan alabiliyorsunuz. En sonunda 115 Rivaldo veriyor.
Ben normalde arkadaşlar burayı açtım. Bana buradan ne çıkmıştı?
Araujo bu çıktı arkadaşlar.
Evet. Araujo çıktı.
Bakayım nasıl? Güzel arkadaşlar. Güzel oyuncu.
Sonra burada bunu açacağım arkadaşlar şimdi. Onu açmaya çalışacağım. En sondaki yeri açıyorum yani. Ben sondayım.
Rivaldo.
Oraya da bayağı bir istiyor. 14 gün sonra açabiliyorum.
Arkadaşlar nostaljik koleksiyona girin. Buradan her gün bedava şey veriyor.
Bak yeni şey açmış. Bonus ikinci hafta, üçüncü hafta.
Evet.
Ben onu yapacağım şimdi arkadaşlar, yapıyorum.
Ben yapacağım.
Videoda yap göstersin.
Ay yanlışa girdik.
Ödüllerden.
Ödüllerden.
Arkadaşlar bu retro yıldızlar etkinliği çok güzel arkadaşlar. Şimdi yeni başlasanız böyle 100 gen falan olursunuz. Yani en az böyle biz bayağı oynuyoruz yani. Çünkü çok güzel beleş şeyler var arkadaşlar. Yani günlük ödüllerden de adam veriyor.
Kupa Titan'ından.
Mesela Kupati'den her gün veriyor. Ama Zidane da verebiliyor mesela. Roberto Carlos. Zidane, Roberto Carlos.
Arkadaşlar Dalglish'in bir tane şeyi var. Onun görevini yapmayı unutmayın.
3 tane görev, 3 9 tane görev yapıyorsun arkadaşlar. Hafta hafta 3 tane görev yapıyorsun. Sana bir tane yeni bir leş karakter veriyor. Sonra gidiyorsun bir tane daha 3 görev yapıp bir tane daha karakter veriyor. Böyle 3 görev yapıyorsun.
50 bini biz ne yapacağız?
Onların üçünü de Roberto Carlos'u takaslayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben yapmayı planlıyorum ama mantıklı mı? Çok da mantıklı gelmedi.
Değil.
Şu alt buradan para veriyor ha, güzel.
Direkt maça mı geçeyim?
Ben de maça girdim o maça.
Oo, 100 bin veriyor. 50 bin.
Milyon veriyor mu acaba en sonunda?
Oo, Retro Prime 300.
Oğlum ben niye hayvan gibi kasmışım?
Arkadaşlar hemen kasın. Ben kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar tekrardan başlattım. Şimdi bunları açmaya başlıyorum. Kesinlikle 300 bin çıkacak.
Koş koş
Aç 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 aç.
Adam ne oldu? Konuşmayı unuttum arkadaşlar. Evet, benim maçım da bitti. Sen de oralarda mısın? Ben 5. geçtim arkadaşlar.
Benimki bitmeyecek.
Evet, yetmez.
Arkadaşlar ben bir tane daha yapacağım. Ama video bittikten sonra.
O arkadaşlar 500 veriyor diğeri. Hepsini aynı anda açsaydın aslında. Diğer 700'ü de açsaydın. Bir dahaki videoda yaparsın ama.
Arkadaşlar şu an bir şey açıyorum. Açtım.
Öyle yaparsın arkadaşlar. Ben de aldım 300 puanı.
Usrat.
Ben de aldım 300 puanı ama arkadaşlar hiçbir işime yaradı. Hiçbir işime yaramadı. Sen jetonun bitsin bir. Jetonun bitsin. Sonra da videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Daha yapacağımız bir şey kalmadı. Her şeyi gösterdik size. Nostaljik koleksiyonu da gösterdin sen. Ama benim 20 şeyim var.
Evet arkadaşlar bitti.
Geçemedim mi?
Hadi. Daha gitmiyor.
Tamam. Evet arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.